Bugün sizlerle birlikte konumuz Formula 1 lansmanlar 2026 araçları, özellikle de Red Bull ve VCARB Cash App RB'nin 2026 aracı ve lansmanı olacak. Formula 1'in bence en güzel dönemine, yani Formula 1 ve motor sporları severlerin bayramındayız, yani lansman dönemindeyiz. Sakın kaçırmayın, takipte kalın. Formula 1 2026 geldi ve çattı. Formula 1 2026 araçları değişiyor. O yüzden bizde de heyecan çok fazla. Kim ne yapacak, hangi aracı gösterecek, nasıl gösterecek, lansmanlar nasıl olacak, bir sürü soru işareti vardı. Bu soruların cevabını Red Bull ile, yani daha böyle girişte Red Bull ile cevaplarını almaya başlıyoruz ve Red Bull'da biliyorsunuz motor ortaklığı var. Ne kadar bu motor ortaklığı elektrikli kısım, yani hibrit kısımda da olsa da Ford Formula 1'e geri döndü arkadaşlar. En son yanlış hatırlamıyorsam Jaguar ile Ford Formula 1'deydi. Red Bull ise kendi içten yanmalı motorunu üretiyor. Güzel bir lansman da yaptılar. Lansmanı izlemediyseniz izlemenizi tavsiye ederim. Şöyle bir kısa özet geçmek gerekirse, Amerika'da Detroit'te böyle restore edilmiş tarihi binaya hem Cash App RB'nin hem de Red Bull'un böyle yansımasıyla başladı. Tabii ki Ford araçlar da vardı. Bence bir saatlik güzel bir lansmandı. Bolca konuşma vardı. Bolca görsel şölen ve video vardı. Bu videoları izlemediyseniz izlemenizi de tavsiye ederim. Gerçekten çok güzeller. Açılış Ford'un CEO'su ile yapıldı. Ford işte ne kadar Formula 1'e geri döndükleri konusunda ne kadar mutlu olduklarından bahsetti. Devamında tarihin en iyi takımlarından biriyle birlikte geri döndüklerini ve Ford'un da yarışlarla ilgili ne kadar ciddi olduğunu tarihinden, yani Ford'un tarihinden falan da bahsetti. Uzun bir konuşmaydı ama güzel bir konuşmaydı. Devamında klasik işte takım patronu, bedavadan takım patronu olan, bu ismi söyleyemiyorum, Laurent Meleş, böyle garip bir ismi var. Ferrari'de palyaçolar sürüsüydü. Buraya geldi, takım patronu oldu. Vallahi bilemiyorum, demek ki Red Bull'da bazı şeyler çok köklüymüş. Yani Christian Horner ayrıldı, Helmut Marko da ayrıldı. Ama bu şov olayı ve iyi yaptıkları şeylerden devam ediyorlar. Bence yani genel olarak lansman da güzeldi. Araç da güzeldi. Hani buradan spoiler vereyim. Demek ki iş sadece takım patronu da bitmiyormuş. Bu arada daha öncesinde böyle Ford ile bayağı aktiviteler, yani Red Bull yapmak durumundaydı. Böyle nostaljik araçlarla yarışlar falan yapmıştı. Max Verstappen falan da çıkmıştı. Güzel güzel videolar çekiyorlar. Red Bull'un bu ekstrem sporları işte arabalara transfer etme şekli falan gerçekten muazzam. Ben bayılıyorum Red Bull'un bu açıdan. Yani gerçekten çok güzel yani. Hem gençlere hitap ediyor hem görsel şölenler. Ve lansmanda da buna da vurgu yapıldı. Red Bull'un aracı Red Bull'un şov uçağıyla üzerinden geçerek kanca ile böyle üzerindeki örtüyü açarak yapıldı. Ve bence inanılmazdı. Gerçekten lansmanı izlemenizi tavsiye ederim. Şimdi Red Bull bizi şaşırtmıyor. Lansmandaki araç tamamıyla Formula 1, yani FIA'nın falan sunduğu maketin üzerine giydirilmiş bir görseldi. Yani livery dediğimiz o tasarım paketi, yani dış o sponsorların falan bulunduğu tasarım paketiydi. Daha sonra tabii ki 15'i işte gece saat farkları Türkiye, dünya geneline baktığımız zaman bu etkisi oluyor. Ve 16'sında da renderlar yayınladı. Burada Temelde iki farklı araç görüyoruz. Bu araçların tabii ki FIA kısmı tamamıyla maket. Yayınlanan renderlar ise hem Cash App RB ile hem de Red Bull ile birlikte yayınladılar. Şöyle baktığımızda hani temel olarak da farklılıklar mevcut. Ben Red Bull'un akıl bulandırmaya çalıştığını, gerçek araç olmadığını, özellikle bargeboard kısmına bakarsak oranın daha böyle karmaşık olması gerektiğini düşünüyorum. Ama hani bir fikir vermesi açısından oraya böyle bir iki hava hani geçidi koymuşlar ve biraz daha böyle gerçeğe benzer bir şey koymuşlar. Yani bence bu renderlarda Red Bull'un gerçek aracını yansıtmıyor ama gene de şöyle bir dış tasarıma, rengine falan gelmeden önce şöyle bir Red Bull'un ve Cash App RB'nin aerodinamilerine şöyle bir bakmaya çalışalım diyeceğim ben. Şimdi tabii ki ben aerodinamik uzmanı değilim. Bir de gördüğümüz şeyler gerçek değil. Barcelona'da bence çok farklı şeyler göreceğiz. Fakat aracın önünden başlayalım. Kanat çok agresif geldi bana. Tabii ki biliyorsunuz Venturi tüneller ve ground effect artık aramızda yok gibi bir şeyler. Daha düz bir tabana sahip araçlar. O yüzden onboard dediğimiz aerodinami çok daha önemli olacaktır. Kanadı da agresif beklerdim. Outwash kısmı tabii ki lansmandan ve renderlar arasında çok ciddi fark var. Bu biraz daha gerçeğe benziyor. Çok agresif yaklaşmış Red Bull buraya. Aerodinamik konsepti değiştiği için artık outwash kelimesini çok fazla duyamayacağız. Ön kanatta inwash konseptini görebiliyoruz ve konsept hakkında Red Bull bize fikirler de vermiş burada ön kanatla ilgili. Arka süspansiyona doğru geçersek push rod süspansiyon sistemi görüyoruz. FIA maketinde ise pull rod gözüküyor. Yani burada aslında konsepti açıklamış oluyor Red Bull. Aracın yan tarafına da geçersek ilk önce dediğim gibi bargeboardlar gözümüze çarpıyor. Biraz daha gerçekçi bir bargeboard var ama orada çok fazla şey değişecek. Eski araçlardaki o kompleks bargeboardları geri görecekmişiz gibi geliyor bana. Çünkü nereden başka türlü aerodinamik hani yere basmayı elde etsinler. Tamam, hani genel olarak %30 bir yere basma gücü düşecek araçlarda ama ya bir yerden de yere basmanız gerekiyor yani şimdi. Devamında sidepod kısmı hani makete oranla baktığımızda daha kompakt bir yapıya sahip. Kompakt bir soğutma paketi yöneteceğini görebiliyoruz Red Bull'un buradan. Sidepod'a baktığımız zaman klasik o Red Bull'un ters hava girişleri mevcut. Undercut dediğimiz kısımda da bize çok böyle bir şey vermiyor Red Bull. Orasını böyle bayağı bir düz yapmış. Tabanla da ilgili de çok fazla bilgiye sahip değiliz. Yani gene FIA'nın ve Formula 1'in yayınladığı makete göre arka lastiğin önünde biraz daha gerçekçi bir şeyler var ama hani ser verip sır vermiyor diyebiliriz. Arka kanada baktığımızda da arka kanatta ben daha fazla yere basma kuvveti gerektiren bir kanat olması gerektiğini düşünüyorum. Çünkü söylentiler de bu açıdaydı. Fakat renderlara baktığımızda bayağı böyle basit bir arka kanat var. Bunun da gerçeği yansıttığını düşünmüyorum. Bence genel olarak Red Bull'a baktığımızda FIA'nın ve Formula 1'in yaratmış olduğu yeni regülasyon aracının maketini alıp kendilerinin bakış açısından bir maket yapmışlar.
Ve biraz da işte konseptiyle ilgili bize fikir vermişler. Tabii ki gerçek araçlara, işte konseptlere daha çok benzediği için bizi heyecanlandırıyor. Fakat ben Barcelona'da daha agresif bir aerodinamik paket bekliyorum Red Bull'dan. Çünkü hani içten yanmalı motoru yeni yapıyorlar ve orada aeroya çok önem vereceklerini düşünüyorum şahsen ben. Aynı zamanda bu lansman tabii Cash App RB'nin de lansmanı. Oradaki araca baktığımız zaman bambaşka bir şey görüyoruz. Aslında bence daha çok gerçek araca benzeyen bir render bunlar. Ön kanada baktığımızda direktman işte o inwash denilen kısımda bence az bilgi bulunduğunu düşünüyorum. Fakat hani aktif aero geçiyor ya Formula 1. Oradaki aktuatörlerin, yani iticilerin mi diyeyim artık, yoksa ön kanadın hareketini sağlayan mekanizmanın mı diyeyim, böyle elementlerini görüyoruz. Bu gerçekten hani hem cesaret ister hem de bize fikir vermesi açısından çok güzel olduğunu düşünüyorum. Aracın arka tarafına doğru geçersek aracın sidepod kısımlarındaki hava girişleri Ferrari 2022'yi andırıyor. Hani konsept bu yana doğru evrilecek herhalde. Sidepod'un undercut ve yan çıkışlarına doğru bakarsak orada Cash App RB'nin renderları daha çok gerçeği hani yansıtıyor. Zaten hani konsept ve geliştirme alanlarının bu bargeboardların altı ve hani arka lastik ön taraftan daha hemen başlayarak arka lastikleri böyle outwash, hani havanın dışarıya doğru akmasını sağlayacak kısmın orası olduğu söyleniyor ve ana geliştirme alanı orası olduğunu söylüyor. Burası daha agresif gözüküyor Red Bull'a göre ve daha çok gerçeği yansıttığını düşünüyorum ben. Hani motor kapağına baktığımız zaman 2025 aracını andırıyor diyebiliriz. Arka kanada geçtiğimiz zaman Red Bull'un aynısını böyle oraya copy paste demişler gibi duruyor. Sadece işte DRS sistemi, artık DRS değil ya, MOM ya onun ismi. Onun aktivasyon mekanizmasını biraz daha farklı şekilde görüyoruz. Ya tabii ki bunlar böyle hani aracı şöyle bir bakıp bize fikir vermesi için yani biraz da beyin jimnastiği yapıyoruz aslında. Gerçekte neler olacak bu renderlar haricinde bunu söylemek çok zor ama Cash App RB'ye de daha gerçekçi renderlar bize sağladığı için teşekkür ederiz. Şimdi geçelim benim en sevdiğim kısma, renklere ve şöyle bir Cash App RB'ye baktığımız zaman hani geçtiğimiz sezonun üzerine yapılmış bir geliştirme gibi duruyor. Daha büyük numaralar, daha büyük yazılar. Evet, hoş, güzel. Özellikle jant kapakları çok hoşuma gitti. Yani bu büyük jantlar Formula 1'de benim yani yeni geldiğinden itibaren gerçekten çok hoşuma gidiyor. Beyaz kapaklar orada hani tasarım olarak oturmuş. Güzel, hani geçtiğimiz sezonun tasarımı üzerinde çalışılmış gibi duruyor. Ama bence Red Bull'a bakalım. Red Bull bana ne dedirtti biliyor musunuz? Bu sene pilotlar Mark Webber mi ve Vettel mi dedirtti. O nostalji ile Ford'un etkilerini bence görebiliyoruz. Red Bull nostaljiye doğru geri dönmüş. O mavi renklerin katılması çok güzel olmuş ve o mavinin içinde siyah gerçekten muhteşem. Ben renk tasarımına bayıldım ve daha nostaljik logolara gitmişler. Artık Red Bull'daki o mat görünüm, yok. Red Bull'un o boğasının etiketinin etrafındaki o nostaljik beyaz çizginin geri dönmesine bayıldım. Evet, renderlarda böyle pasparıl parlayan kısımlar var. Siyah oraların böyle karbon fiber olacağını renderlardan görebiliyoruz. Tabii ki ağırlık konusunda yeni araçlarda bütün takımların çok sıkıntı çektiğini biliyoruz. Bence az boya kullanmaya çalışmış Red Bull gibi düşünüyorum ben. Şöyle bir sponsorlara baktığımızda da Ford'un etkilerini görebiliyoruz. Motor kapağında Ford yerini almış. Mavileri uzun süredir Formula 1'de görmüyorduk. Aracın burnunda Ford logosu var. Bunlar güzel. Yani gerçekten hoşuma gitti. Aracın da maviye dönmesi gerçekten bence çok güzel. Yani parlak renkleri seçmeleri. Ben bayıldım gerçekten. Sponsor dağılımına baktığımız zaman evet, dengeli duruyor. Ana isim sponsorlarından bir tanesi Oracle'ın da Sidepod'da yerini görebiliyoruz. Ben özellikle Heineken'i görmek, tasarım olarak o renklere çok uyduğunu düşünüyorum. Ve arka kanadın içindeki de o Red Bull'un enerji içeceğinin resminin olması falan, bunlar da hani render'da mı kalacak bilmiyoruz ama çok hoşuma gitti. Güzel detaylardan birkaçı diyebiliriz. Red Bull ile aslında ilgili, özellikle motorlarıyla ilgili konuşacak çok fazla hani nokta var. Bu Mercedes'ten geçen mühendisin kompresyon değerlerinin oynanması ile ilgili, hani bu pistonun böyle artık yukarıya doğru mu uzuyor, nasıl? Arkadaş nasıl o kompresyon değerini değiştiriyorsun? O piston hangi malzemeden yapılmış dedirtiyor insana. Bir modifiye ve yazılım hani lerle uğraşırken bu hani forged pistonlara falan bakıyorum, hani bu aklım almıyor, yani işin içindeyiz biraz ama gerçekten nasıl olduğunu aklım almıyor. Bunun üzerinde bayağı bir konuşuldu. Mercedes de bunu yapacak. Yani Red Bull mühendislerinin hani her takımın belli bir noktada bunu yapmak zorunda kalacağını falan söylüyorlar. Hani ne kadar yasal bunlar tartışılır. Ancak yani bugün bunlara değinmeyeceğim. Sadece şöyle bir dokunmak istedim. O kısmı gerçekten beni çok heyecanlandırıyor. Genel olarak lansman görüşlerim ve araç görüşlerim böyleydi. Sizler Red Bull'un ve Cash App RB'nin dış görünüşüne ve aerodinamisine kaç puan verdiğinizi aşağıda yorumlarda yazmayı unutmayın. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki lansmanda, bir sonraki araçta görüşmek üzere. Sağlıklı kalın, hoşça kalın.